Merhaba yatırımcı arkadaşlar. Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin hisse senedini şimdi teknik olarak inceleyeceğiz. Buradaki hiçbir şey bilgi yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamen grafiklere bakarak, yani temel analiz dahilinde de değil, sadece teknik grafiklere bakarak neler olabileceğini konuşacağız. Öncelikle ben hemen teknik dışında temel analizden, yani burada küçük bir mali özet var. Investing'de yayınlanan mali özet. 2019'un 4. çeyreğinde 16 milyon zarar, 1. çeyrekte 14 milyon zarar, 2. çeyrekte 7 milyon zarar, 3. çeyrekte de 21 milyon zarar olduğunu, TL zarar olduğunu görüyoruz. Şirket şu an kar yapan bir şirket değil, zarar eden bir şirket. Bu net kar. Şöyle baktığımızda brüt karın arttığını ama tabii ona göre de giderlerin de arttığını görebiliyoruz. Yatırım getirisi eksi %8 vesaire vesaire. Şurada benim dikkatimi çeken toplam borç varlık oranı. Şirketin varlığının 6 hatta 7 katına yakın bir borçlu olduğunu görebiliyoruz. Bu da biraz düşündürücü, sıkıntılı. Bu temel analiz içinde yer alan kısa bilançolar diyebiliriz. Çok detaylı değil. Tamamen Investing'de yayınlanan, bunların detaylarına nereden bu 21 milyonu zararın nereden geldiğini vesaire kapta yayınlanan bilançoları açarak bilanço içinden bakabilirsiniz. Grafiğimize dönecek olursak 4 saatlik grafikte şöyle rekorunu kırdığını görüyoruz. Hisse senedinin geçmişte böyle bir rekor olmadığını, hacimsel olarak güzel arttığını görüyoruz. Ancak yatay hacim olarak baktığımızda, şuradan şöyle bir yatay hacime baktığımızda aşağılarda, yani 3.50 seviyelerde hatta 4.20'lere kadar hacimin güzel olduğunu ama bundan sonraki çıkışta, yani şu 4.20'den sonraki çıkışın sadece alım yönlü hacim olduğunu anlayabiliyoruz. Çok fazla bir direniş olmamış, çok fazla bir satış olmamış. Genellikle çok fazla direniş olmayan yerlerde, ki bunun da hemen geçmişten bakalım, ona benzer bir grafik çıkacaktır. Şöyle gelelim. Evet, yani geçmişte de baktığımızda aşağılarda yatay hacimlerin olduğunu, alış satışların olduğunu ama hatta şöyle baktığımızda gene burada da 3.60 seviyesinden sonra herhangi bir direnişin olmadığını görüyoruz. Direnişin olmadığı yerde de düşüşün kolay olacağını söyleyebiliriz. Çünkü burada alan kişiler sadece alış yönlü, satanlar yok. Doğal olarak burada kar yaptıklarında da satacaktır.
Şimdi gelelim günümüze, yakın tarihe gelelim. Burada yukarı doğru bir hareketleri görüyoruz. Peki bunu nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl analiz edebiliriz? Hemen regresyon trendimizi çizeriz. Burada baktığımız zaman regresyon trend kanalının şu aşağı tarafları güzel alım bölgeleridir. Aşağı kırıp devam ederse de trendin değiştiğini söyleyebiliriz. Regresyon kanalına göre de yani baktığımızda azıcık geriye gittiğimizde de üst tarafında yani artık aşırı pahalandığını hissenin görebiliyoruz. Burada da şöyle bir uyumsuzluk var. Baktığımızda tepeler birbirinden şu ikili tepenin RSI'ye göre düşüş olduğu ama mevcut durumda ise yükselişte olduğunu görüyoruz. Burada da bir negatif uyumsuzluk var. Negatif uyumsuzluklar düşüş trendinin habercisidir. Buna dikkat etmek gerekir. Sonra şuraya bakalım. Neye bakalım? Fibonacci düzeltmesine bakalım. Eğer Fibonacci düzeltmesine göre burası tepe noktası varsayarsak, bakın yani şu an güncel olarak genellikle 0.5 ve 618 seviyelerinden düzeltme hareketi beklenir. Yani bu da 0.5 4.30 seviyeler, 618'de 4.12 seviyeleridir. Yani bu da zaten önceki direnç noktasına hemen hemen geliyor. 4.20 4.12 aralığı bizim destek noktamız, güçlü destek noktamız olarak düşünebiliriz. Şimdi buradan sonraki senaryolarımıza bakalım. Neler olabilir? Şimdi ben burada trend, yani Fibonacci çizmek istiyorum. Trende dayalı ama yani bunun da herhalde trendi böyle olur. Çünkü başka türlü aldığımda sıkıntı olacaktır. Şöyle çizdiğimiz zaman üst tarafa getirdik. Hatta getirememişiz. Şöyle yaptığımız zaman bizim trend baz alarak bir Fibonacci seviyelerimiz belli oluyor. Burada tam bir kesin değerler söylenemeyecek. Çünkü kanal içinde hareketler genellikle beklenir. Fibonacci kanalını 4.40 seviyesinde kırdığını, üst kanala gittiğini görüyoruz. Yani bu da şu seviye, şu anki beşli seviyeler. Burası güçlü direnç olarak gözüküyor. Zaten bir satış baskısı yemiş. Peki burayı geçmesi durumunda, olumlu olması durumunda neler olabilir? Buradan devam edip yani ortalama 6.20 civarlarına gelebilir. Bu kırmızı çizgi daha güçlü bir direnç noktasıdır. Buralara gelebilme ihtimali mevcuttur. Burayı kırması, yani ben buradan aşağı hafif dönmeden, düzeltme almadan kırabileceğini düşünmüyorum. Dediğimiz gibi düşmesi durumunda da gene bu kanalın yeşil ve sarı çizgisinden destek alabileceğini düşünüyorum.
Yukarı doğru gitmesi durumunda, yani olumlu. Ama tabii ki finansal özetler çok olumlu göstermiyor. Bunu günlük olarak açalım. Günlük olarak da gene RSI değerimizin çok yukarıda olduğunu görüyoruz. Buradaki baktığımız zaman evet, günlük olarak RSI uyumsuzluk vermiyor ama aşırı 82 seviyesine gelmiş, aşırı alınmış diyor. Daha önceki düşüşün yaşandığı RSI değeri de 87 seviyesi. Belki bir nebze daha çıkış yaşayabilir. Ondan sonra işler değişebilir. Haftalık olarak RSI'mizi kontrol edelim. Haftalık olarak da RSI'mizda gene bir negatif uyumsuzluk yakalıyoruz. Buradan bu grafiğimiz yukarı giderken RSI değerimiz ise aşağı doğru düşmekte. Bu da gene düşüş trendinin habercisidir. Bir düzeltmenin geleceği yakın gibi ama ne zaman geleceğini tabii ki bilemiyoruz. Giren arkadaşlar hisse senedine bol kazançlar. Stoplu işlem yapın. %5, %10, %8 neyse kaldırabileceğiniz stop yapın. Yoksa yani şimdi bu tepeden alan arkadaşlar olası şu an düzeltmenin gelmesi durumunda neler yaşayabilir? Buradan ortalama %25 gibi, %30 gibi zararlar edebilir. Çünkü düzeltme geldiğinde gerçekten can yakar. Peki bunu geniş haftalık olarak, yani uzun vade olarak düşündüğümüzde şöyle düzeltmesine bakalım. Bu seviyeden düzeltmesi gelmesi durumunda da gene 2.90'ları, 2.37'leri görebileceğini bize Fibonacci söylüyor. Peki Fibonacci'nin dışında bizim kendi gözle gördüğümüz değerler. Şurada üçlü seviyeler bir destek noktası. Onun aşağısında şöyle bir 2.17 var. Kanalın içine oturması durumunda, tekrar eski trend kanalın içine oturması durumunda ise şöyle bir kanal görüyoruz. Bu sarı çizginin altında hareket. Yani şu kanala girmesi beklenebilir. Dediğim gibi zaten bu kanalı kırmış. Üçgeni kırdıktan sonra üçgenin boyu kadar da genellikle yukarı gitmesi beklenir. Gitmiş, düzeltme almış. Yani aşağılar aslında çok da bize şu an fikir vermiyor. Ama güçlü bölgemiz 3 ve ondan sonraki bölgemiz ise 2.20, 2.20, 1.90 aralığı diyebiliriz. Bunlar bizim aşağıdaki destek noktalarımız. Herkese tekrardan bol kazançlar arkadaşlar.